Hah, Kraliçe Hazretleri de göründü.
Canım.
Seni çok özledim.
Ben de.
Demek bir kanun kaçağıyla birliktesin Aylin Hanım.
Ali nasıl?
Ali gitmiş Aylin.
Nasıl? Nereye gitmiş?
Hiçbir şey söylememiş.
Ama daha iyileşmemişti bile. Nasıl gider? Neden bir haber bile vermeden?
Merak etme. O bizi bulacaktır.
Efendim, Avukat Ender Özgen geldi. Sizi görmek istiyor.
İçeri alın.
Emredersiniz.
Buyurun, Süleyman Bey sizi bekliyor.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Aman efendim, rica ederim. Buyurun. Merhaba.
Hoş geldin. Buyur.
Buyurun efendim, siz oturun.
Hayrola avukat bey? Sebebi ziyaretiniz?
Ee, efendim, kusura bakmayın. Sizi de böyle vakitsiz bir zamanda rahatsız ettim ama... E, size söyleyeceğim çok önemli şeyler var.
Dinliyorum.
Ee, yardımcınız Sinan Özcan hakkında konuşmaya geldim sizinle.
Ne olmuş Sinan'a?
Sinan Bey'i aradığınızı ve ulaşamadığınızı biliyorum. Ben onun saklandığı yeri biliyorum Süleyman Bey. Sizi ona götürebilirim.
Nerede o? Durumu nasıl? Söyle, anlat hadi.
Merak etmeyin, gayet iyi. Size adresi vereceğim. Ancak sizden küçük bir ricam olacak.